Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Merhaba sevgili dostlar. Yine uzun bir aranın ardından karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu fosilli kehribar tesbihler. Kehribar taşında e, hangi tür fosiller olur? Fosil olması normal midir? Bu fosillerin gerçekliği nasıl anlaşılır gibi şeylere temas etmeye gayret edeceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bizim e, kanalımızın misyonu hep doğalı ve doğruyu iletebilmek sizlere. Baştan beri yıllardır aynı misyonla devam ediyorum. Hep e, doğal malzemeleri kullanın, doğal ürünleri kullanın diye çabalıyoruz. Siz de hak verirsiniz ki e, plastik ürünlerde, bizim naylon diye ifade ettiğimiz ürünlerde çok fazla istismar oluyor. Ama e, Allah'ın yarattığı böyle güzel doğal ürünlerde herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar diyoruz. Ama buna ufak bir tırnak işareti koyuyoruz. Şimdi kehribarda fosil e, nasıl olur? Doğal mıdır gibi sorunlar var arkadaşlar. Yine piyasada bazı sıkıntılar var. Maalesef insanlar para veriyorlar. Bunun karşılığında doğru ürünü almak istiyorlar. E, bazen yanılgılar olabiliyor. Biz de bu konuyla ilgili daha önceden temas etmeme rağmen, ama yıllar oldu, bu fosil işine bir temas edelim dedik tekrar. İki temas oldu. Şimdi arkadaşlar yaprak, toprak e, biliyorsunuz kehribar taşında olmazsa olmaz e, şeylerdir. Çünkü çam ağacından ya da çam ağacının akrabası olan antik bir ağaçtan akan reçinenin ağaç üzerindeki şeyleri, e, börtü böceği toplaması gayet doğal, siz de hak verirsiniz ki. Veyahut işte ağacın e, üzerinden akan o tatlı reçinenin üzerine konan şeyin e, bir sinek parçasının ya da işte başka bir böceğin üzerine tekrar bir şeyin gelmesi de çok normal biliyorsunuz. Bunları siz de hayal edebilir ve bunun olabileceğini varsayabilirsiniz arkadaşlar. İşte sinek fosilleri, toprak fosilleri ya da yaprak fosilleri hep bu ağacın üstünde o devinim sırasında oluşan şeyler arkadaşlar. Ama maalesef piyasada şimdi yanımda göstereceğim bir takım ürünler var. Daha önce de göstermiştik ama yine temas etmekte fayda var. Hatta ben bu fosillerle ilgili bir serzenişte bulunmuştum. Birisi dalga geçmişti o dönemde. Ya abi onları bilgisayarla çiziyorlar, o kadar da şey hassas olmana gerek yok gibi bir şey yapmıştı. Maalesef arkadaşlar şimdi bu haşere fosilli, özellikle haşere fosilli içinde böcek ihtiva eden ya da başka yaratıklar ihtiva, ihtiva eden kehribarlarda çok fazla bir <clears throat> hem talep var hem de istismar var. Şimdi yaklaştırır mısın? Fatih arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir akrep fosili görüyorsunuz.
Aslında bu fosil değil, yanlış ifade ettim. Bu gerçek bir akrep böceği arkadaşlar. Burada da daha önceden de belki hatırlarsınız. Hepsinde fix aynı büyüklükte olan görünüyor mu Fatih? Bakın hepsinde aynı büyüklükte, aynı şekilde yerleştirilmiş. Bakın aynı bölgeye yerleştirilmiş böyle karıncalar, zavallı karıncaları görüyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önce bununla ilgili işte bu hayvanları sırf insanların haşere fosilli bir e, kehribar sahibi olma merakları yüzünden katledildiğini söylediğimizde bize tepkiler gelmişti. Ya öyle bir şey yok diye. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bakın bunu bizzat özellikle akrebi de özellikle teyit ettim. Maalesef bunun gibi böyle sinekleri, yaratıkları sırf bizim tatminimiz olsun diye e, maalesef e, rahmeti rahmana kavuşturuyorlar kardeş. Bu yanlış bir hareket. Şimdi bir de Fatih arkadaşımızdan burada haşere fosilli tesbihleri gösterelim. Öncelikle şu büyük taştan başlayalım arkadaşlar. Yıllardır bizdedir bu taş. Yukarıda yine böyle bir karınca göreceksiniz. Bunlar hep gerçek şeyler arkadaşlar. Bu da bir örümcek. Hatta tüylerine varana kadar görebilirsiniz. Şimdi size bu tespihlere geçmeden önce bir e, alayım kamerayı tekrar. Şimdi size arkadaşlar bahsettim ya, bu oluşum sürecinde işte kehribar reçinesinin aktığını falan. Şimdi kehribar reçinesi doğal olarak aktığında bu hayvanlar e, içerisinde bir e, hareket halindeler. Tamam mı? Oluşturdukları hava boşlukları mesela e, devinim sırasında o kehribar yumuşak biliyorsunuz ilk etapta. Milyonlarca yılda taşlaşan bu fosilin ilk anı yumuşak sakız gibi bir şey. Mesela çam sakızı diyoruz ya zaten. Onun içinde bir takım devinimlerde bulunuyorlar ve hayvanın taşlaşmadan ya da kendisi rahmetli olmadan önceki son hali onun e, taşın içindeki son hali haline geliyor arkadaşlar. Şimdi bu plastik malzemelerde yine yakından da gösterebilirsin Fatih'ciğim. Hayvanların herhangi bir hareket devinimi yok. Bakın özellikle karıncalara dikkat edersek, hani akrebi öyle öldürdüler de şeyleri, ayaklarını açtılar diyelim. Ama karıncalarda tamamen yapışmış, vücuduna yapışmış bir hal göreceksiniz. Bu da zaten şeyin e, dö- ürünün döküm olduğunun en büyük kanıtıdır. Oysa burada hemen tekrar büyük taşa gelelim Fatih. Yaklaştırır mısın lütfen? Bakın arkadaşlar, gerek örümceğin, bilmiyorum şu anda tüyler görünüyor mu? Ayağındaki tüy yapısını, Karıncayı da göstereyim. Biraz zoomlarken arkadaşlar zorluk çekebiliyoruz, çekebiliyoruz. Hak verirsiniz ki bu şu anda doğaçlama oluyor. Tamam mı? Bir de e, tespihlere de yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar e, yine e, şeyde kalsın, e, ürünlerin üzerinde kalsın Fatih kamera. Şimdi arkadaşlar bu gösterdiğim ürünlerde e, doğal kehribarlarda, e, doğal fosillerde bakın e, bu büyük bir taş. Ama şimdi bir de küçük taşlar var. Şurada şimdi satışa koymadan önce ben dedim ki bir gösterelim. Şimdi burada bariz bir e, sinek görmüştük ama şimdi bunları lütfen sıkılmayın e, ararken. Ha, şuna zoomlar mısın? Şuna. Görünüyor mu? Yine şurada bir tane görüyorum ben. Arkadaşlar ben e, daha iyi bir açıdan yukarıdan baktığım için belki size göstermede zorlanabiliriz. Burayı gösterdim mi Fatih? Tamamdır. Çeşitli tanelerinde böyle minimal arkadaşlar. Mesela bu fosil, burada gösterdiğimiz fosil biraz büyükçe, atıyorum yani mercimeğin yarısı kadar bir e, sinek fosili. Ama bazı tanelerde var. Bakın şurada bir tane var. Bunu da gösterir misin Fatih? Şu böcek midir? Mesela görünüyor mu acaba? Evet. Arkadaşlar bakın bu elimizde gördüğünüz, tekrar kamerayı bana alabilir miyim Fatih? Şimdi mesela bu tespih on milimetre boyunda. Bu tespih on virgül beş, on buçuk milimetre boyunda. Şeyden dolayı ağzımda on virgül beş kalmış. Şimdi bu tespihlerde fosiller böyle minimal olur. Böyle büyük taşta buna denk gelmiş. Şimdi böyle bir taşı tespih yapmak olanaksız. Muhtemelen böyle bir taştan yapmış olsalardı bu örümceğin bir ayağı denk gelecekti taşın içine. Yani biliyorsunuz çok fazla büyük yapılmıyor. Bu, bu tespihlerin tanesi e, tamamında toplamda birinde on dört, birinde on iki tane e, haşere fosili var arkadaşlar. Ve bunlar bazıları toplu iğnenin başı kadar, bazıları işte e, biraz daha büyük ya da biraz daha küçük. Kamerayı zoomlayınca görebileceğiniz şeyler. Böyle alayım al benim fosil tespihim var. Fosili tevi bak içinde. İşte onlar anca bunda olur arkadaşlar. Hepsi fix, böyle hemen bakınca anladığın, anlayacağınız şekilde hepsinde aynı haşerenin olduğu e, plastiklerle karıştırmayın. Mesela gerçek haşereli fosilli e, bir tespihte Hiçbir te- tanede, yani pardon özür dilerim, bütün tanelerde hep bir aynı hayvanın fosili olmaz arkadaşlar. Bunlar nasıl birikiyor? Bize de gelirken şu şekilde. Biz işte diyoruz ki fosilli taş bir çıktıkta biriktirin. Bunu biriktiren işte atıyorum Rusya'da, Kaliningrad'da veya Litvanya'da arkadaşlar ne yapıyorlar? İçinde fosil çıkan taş o atıyor kenara, atıyor, atıyor kenara. Daha sonra o taşları bir değerlendirme ayarlıyor. Hangi büyüklükte ta, e, tespih yaparsam, e, yuvarlak yaparsam işte daha az kayıp yaşarım. Genelde de biliyorsunuz e, ta, ticari saygı duyuyoruz. Daha büyük taşı yapmaya gayret ediyorlar. Hani e, haşere fosili ihtiva etsin ama niye küçük yapayım ki diyor. Daha büyük yaparım, daha fazla taş satarım, gramla satıyor ya. Onu da anlıyorum, saygı duyuyoruz. Ama bunları başta da de, demin e, bu cümlenin başında da söylediğim gibi Ali'm bak hemen arkadaşınızın gözüne kocaman fosil diye sokamazsınız arkadaşlar. Bir iki tane denk gelir ya da denk gelmez. Ama çoğunlukla kamerayla zoomladığınızda şeffaf kehribar tespihlerde bunu görebilirsiniz. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bakın iki tane şeye dikkat edeceğiz. Şeffaf kehribar tespihlerde eğer haşere fosili e, ihtiva ediyorsa bir haşerenin aynısından on tanesinde bulunmaz. Mutlaka ya böcektir, işte atıyorum sürüngen bir böcektir, uçan bir böcektir. İşte o tarz şeyler olur. Kırk ayak çıkanı da gördüm. Minnacık, hani onun adını tam bilmiyorum ama e, neticede öyle böcekler oluyor arkadaşlar. İkinci e, dikkat edeceğimiz şey de arkadaşlar, bu haşere fosilinin etrafında mutlaka bir e, şey olur. Demin de ilk başta da bahsettiğim gibi o devinim sırasında bir hava boşluğudur. Bir efendim çevresinde bir olaylar olmuş yani. İlla böyle tam şeffaf, çok çok nadir denk gelecek bir şeydir arkadaşlar. Yani su şuradaki gibi e, tam şeffaf bir üründe tertemiz bir fosilin denk gelmesi olasılığı çok çok zayıftır. Bu da yine bahsettiğim o e, şey vardı ya, taş satma davası. Bize taşı satabilmek için işte e, bakın şurada da güzel bir şey varmış. Görünüyor mu bu e, fosil Fatih? Bakın bu fosilin de etrafına bakarsanız mutlaka doğallığına dair emareler görürsünüz. Taşın içindeki hareleri, o yapıyı görürsünüz. Oysa sahte ürüne baktığımızda arkadaşlar zaten e, şöyle de bilmiyorum kameradan, şimdi ben gerçeğine dokunup burada hissedebiliyorum. Ama size aynı algıyı oluşturabilir miyim? Onu tam emin değilim. İnşallah anlıyorsunuzdur, başarıyoruzdur oradan.
Bakın ikisi arasındaki yapaylık ve gerçeklik farkını da bu şekilde görebilirsiniz. İlaveten şeffaf kehribar tesbihlerde, hileli ürünlerde hep aynı tonda e, şeffaf kehribar bulunurken mesela bunu beyaz kağıdın üzerinde gösterelim. İşte yeşilimtırak gibi diyelim, sarımtırak gibi ya da daha koyu böyle çeşitli tane rengi farklılıklarını bir arada görebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah e, yani tam algılayabilmişsinizdir ya da ben iyi anlatabilmişimdir diyorum. Haşere fosilleri şöyle kenara koyuyorum arkadaşlar. Bir de yaprak, toprak fosili dediğimiz ürünler var arkadaşlar. İlk başta da bahsettiğimiz gibi. Şimdi piyasada en az rağbet gören ürünler bu tarz ürünlerdir. Aslına bakarsanız bana daha sempatik geliyor. Yani kehribarın kehribar olduğuna daha delilmiş gibi geliyor. Ama piyasanın gerçekleri var. İşte biz de satış yapıyoruz biliyorsunuz. Bu satışı yaparken ki genel talebe göre de konuşuyoruz biz. Yaprak, toprak ihtiva eden fosilli e, kehribarlar bir tık daha ucuza satılıyor. Mesela burada bir bebek kolyesi görüyorsunuz. Bu tamamen toprak fosili. Yani bundan tesbih olsa çok çok az tercih edilen bir tesbih modelidir e, bu. Belki kehribarda hani biliyorsunuz bunlar sağlık için kullanılıyor bebeklerde diş çıkarma dönemi için. Belki bunlarda o sorun yaşanmaz ama bunun tesbihini satalım dediğiniz zaman en sonda kalacak ürünlerden biridir. Şimdi e, tespihi yok ama Rolex bilekliği var mesela elimizde. Mat kehribar tesbihlerde de şu Kaliningrad bu arkadaşlar. Mesela bu tarz fosiller, yaprak, toprak fosili ihtiva edenleri, belki içinde haşere de vardır da şimdi mat göremeyiz onu. Bu şekilde ürünlerde, tesbihlerde en az rağbet gören, piyasada en uyguna satılan ürünlerdir. Bir tesbih ne kadar, e, şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar, ne kadar temiz, berrak olursa, mat tesbihler için söylüyorum yani. Mat tesbihlerde ne kadar fosilsiz olursa o kadar kıymetlidir arkadaşlar. Ama böyle işte fosilli, yaprak toprak fosilli olanlar biraz daha az tutuluyor. Bu tamamen dediğim gibi bizim belirlediğimiz değil, daha önceden yıllardır süregelen bir piyasa gerçekliği diyelim. Popülarite de o şekildedir. Bence mantıklı da geliyor yani. Ticari olarak mantıklı geliyor. Şimdi bu bileklik evet bana sempatik geliyor ama bu benim fikrim. Ama ticari olarak baktığımızda ticari e, hayatta hangisi popülerse ona saygı duymak, uymak durumundayız arkadaşlar diyorum. Ha, e, Fatih Bey uyarıda bulundu. Arkadaşlar bu konuyla alakalı değil ama kehribarla alakalı bir e, sıkıntımız var. Şimdi arkadaşlar Kehribarın e, bir te, kehribar bir tespihin en hassas yeri imamesidir. Şimdi geçenlerde burada bir e, Tortum ilçemizde bizi takip eden bir ahbabımız geldi, asker. E, bir senedir imame bekliyor arkadaşlar. Cebine koymuş, anahtar bastırdı kırdı diyor abi. Şimdi imameye erişimimiz biraz zor arkadaşlar. Niye? Şimdi biz Kaliningrad'dan tesbih ediniyoruz. Oradan aldığımız adam, biliyorsunuz orada taşı devlet satıyor. Biz daha önce bunun videosunu da yaptık. Yani orada öyle allemedim, gullemedim öyle şeyler yok orada. Orası böyle kanun nizamın düzgün işlediği bir yer. Devlet kehribar taşını çıkarıyor. Atölyeler kendi büyüklüklerine göre, bütçelerine göre taş alıyorlar. İmame taşını ayrı alıyorlar. Stik diyorlar bunlara. Ke- tane taşını ayrı alıyorlar. Ve adam hesabını yapıyor. Yıllardır bu işi yapan bir adam. otuz beş senedir yapıyor bizim çalıştığımız esnaf. Kendinin tanesine göre imame alıyor. Bakın imame istediğimiz zaman arkadaşlar bize otuz beş dolar fiyat çekiliyor. O yüzden biz de diyoruz ki işte iş görmek için, bizden kehribar tesbih alanların işini görebilmek için böyle bir talepte bulunuyoruz. E, fiyat da bazen e, maalesef arkadaşlarımıza, özür dilerim, e, pahalıya gelebiliyor. Bu bizim tamamen dışımızda olan e, bir konu. Lütfen kehribar tesbihlerimizin imamesine hassasiyet gösterelim. Yani tabii ki eşya insana hizmet için var. Size tesbihinizi kullanmayın, gözünüzden sakının demiyoruz. İştir, insandır. Her şey gelebiliyor insanın başına. Biraz daha eşyamıza bu noktada özellikle imameye hassasiyet gösterirseniz e, sevinirim. Bu konuda uyarıyorum. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı diyorum Fatih Bey'e?
Abi dumanlı ya da buğulu kehribar.
Dumanlı ya da buğulu kehribarla ilgili soru da mı?
Evet, son zamanlarda çok soruluyor.
He. Dumanlı kehribar şeffaflar için mi söylediler?
Matta dumanlı ve buğulu oluyormuş.
Şimdi e, o şu şekilde arkadaşlar, vallahi bu ona şimdi e, şahit oldum.
Bir iki model attılar da
Biliyorsunuz doğaçlama ilerliyoruz. Şimdi herhalde bu dumanlı dedikleri e, şu anda elimizde yok ama bizim yarım ay dediğimiz şeydir.
ondan birazcık daha şeyleş. Yani şöyle eritme tarzına biraz daha andırıyor.
Şimdi arkadaşlar e, anladım anladım.
Tam net canlı görmediğimiz için.
Anladım. Şimdi bizde yok ama e, gerek mat kehribarlarda gerek yarım mat kehribarlarda biliyorsunuz bazı işte yarım ay deniyor ya, tespihin bir tarafı e, şey oluyor. Burada var mı? Bakalım, belki bu taşta yakalarım diye bakıyorum. Ha, şu taneyi gösterir misin Fatih? Bakın bir tarafı şeffaf arkadaşlar, bir tarafı mat. Bunu da açıklama kısmına e, yazarsın e, videonun sonunda. Biz buna da değindik diye. Çünkü e, kaçabilir. Arkadaşlar bakın, şeffaf ve mat. Daha önce de bu şekilde kehribar taşlar göstermiştik. Bir de şu kutuyu verir misin Fatih, sana zahmet. Arkadaki, onun altındaki, hayır onun solundaki altındaki. Evet onu.
Pardon arkadaşlar. Şimdi konu söylenince burada olduğu aklıma geldi. Bakın. Şimdi burada da yarı şaf, şeffaf, yarı e, mat bir ürün var. Burada da yine bu şekilde var. Muhtemelen bunlardan kastediliyordur. Bu dumanlı denilen biraz yanlış olmuş ama arkadaşlar, eğer bu şekilde bir kehribar alacaksanız şu uyarıda bulunabilirim. Bir kehribar tespihte asla bütün tanelerdeki e, damarlar birbiriyle aynı olmaz. Mesela buradaki mat şu büyük tespihi göster Fatih. Şimdi bakın bu tanelerdeki damar farklılıklarını görüyorsunuz. İşte bir şu yoğun hareli, yoğurtlu kaymaklı diyorlar ya. Mesela bu tam beyaza yakın, bu yanındaki biraz daha öyle. Bakın hiçbiri birbiriyle aynı değil. Eğer bir tespihteki tanelerin damar yapısı hep birbiriyle aynı görüntüyü sergiliyorsa yüzde yüz eritmedir. Tuzlu su testini geçiyor olması onu gerçek kehribar yapmaz diyoruz. Ee, inşallah onunla da ilgili bir video çekeriz Fatih. Şu anda elimizde sağlıklı bir örnek yok. Ee, inşallah e, arkadaşlar anlayabilmişlerdir. Anlamasalar da sonrasında değiniriz diyorum. Esen kalın arkadaşlar. Videoları sıklaştırmaya gayret edeceğiz. Ufak tefek problemlerimiz oldu ee, bu süreçte sağlık yönünden. İnşallah açtık. Ee, sıkça karşınıza çıkacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.